Hadi hocam buradan çıkalım. Sağdan çıkalım. Sağdan devam edelim.
Sağ olun. Hepiniz.
Koridor açık bırakın. Koridor'u açık bırakın. Koridoru açık bırakın. Tamam gelin burada. Duanızı yapın.
Tamam. Duanızı yapın.
Siz benim de orada değilim. Duanızı yapın. Kamerayı çekmeyin. Buradan ayrılın bakın gelenler gidenler olur. Ya burada yarım saat kamerayı çekmeden duanızı yapın geçin. İnsanlar bak. Ayıp cenaze burası yani. Şov yeri değil. Buyurun burada. Bir saniye çıkanlar çıksın gelenler öyle alacak. Bir müsaade edin. Evet sizi de alalım böyle.
Tamam.
Sizi de alalım tamam beyefendi. Geçin böyle. Sizi de alalım. Geçin. Geçin. Geçin geçin geçin. Hanımefendi. Sizi de alalım lütfen. Siz kamerayı devamlı çekmeyin. Basın mısınız?
Değilse alın abi dışarı yeter.
Bak görebilir miyiz basın?
Yeter yani telefonlar.